Merhaba, ben Enis Alkan. Bugün sizlerle bir arkadaşımızın yaptığı yorum üzerinden bir video çekeceğiz. Yorumu ise abi Birxy'yi de açıklar mısın demiş. Yani Birxy'nin e, sağlam olup olmadığını açıklamamızı istemiş. Gelin Birxy'ye bakalım. E, normalde bir alışveriş sitesi olarak geçiyor. Fakat bu şekilde bir e, sitenin olduğunu görüyoruz. Şimdi bir sitede ilk başta güvenilir olup olmadığına bakmak için öncesinde S S L sertifikasının olup olmadığına bakmamız gerekiyor. Birxy sitesinde bakıyoruz, S S L e, sertifikası varmış. Peki e, bu sertifikaya bakarak güvenilir olup olmadığını kestirebilir miyiz? Tabii ki hayır. Bunun dışında sitenin bir ana paneline bakalım. Şöyle baktığımız zaman evet, sitede birçok Google reklamı yayınlanmış. Bir alışveriş sitesi ve gelirini e, alışverişten yapan bir web sitesi gidiyor Google reklamlarına alıyor. Birçok Google reklamı var, görüyorsunuz. E, bunun dışında bir tane aktif çekilişler denen bir bölüm var. Buraya basalım, ne varmış? Baktığınız zaman bir aktif çekiliş yok. Çekilişe katıl denen bir bölüm var ama neye katılıyorsunuz o da belli değil. Onun dışında yine kampanyalardan haberdar olmak için e-bültenimize kayıt olabilirsiniz demiş. Burada e-postanızı istiyor. Yani sürekli sizi e-postalarla dürtecek artık buraya e-postanızı yazarsanız. Hemen geri çıkıyoruz ve aşağı doğru kaydırmaya devam ediyoruz. bir, beş T L'ye kitaplar varmış. Vay anasını vay. Bunun dışında daha neler satıyorlarmış. Başka bir şey göremedim ben. Ee, bir tane daha Google reklamı. iki, bir tane de üstte vardı. üç, dört, beş. Abi reklamlardan geçilmiyor. beş tane reklamımız var. Bunun dışında e, iade ve değişim şartları denen bir yazı var burada. Bunun dışında gizlilik garanti koşulları, vay anasına gizlilik <laughs> garanti koşulları da varmış. Diye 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 gidiyor. Bundan sonra sosyal medya hesaplarını vermişler. İşte Facebook'a bir bakalım nasıl bir şey. Aa, Facebook çıkmadı. Şimdi Instagram'a bakalım. Instagram da boş. Twitter'a bakıyoruz. Twitter da boş. Diğerlerine bakmaya gerek var mı diye düşünüyorum. Bu da boş. Baktığımız zaman bütün sosyal hesaplar da boş olarak gözüküyor. Abi Allah aşkına böyle web sitesine nasıl güvenip de telefon numaranızı vereceksiniz. Daha sonra mail adresinizi vereceksiniz. Bakın çünkü bakın üye olmak istediğiniz zaman e, mail adresinizi istiyor, yeni bir şifre, daha sonra cep telefon numaranızı. E bunları yaptıktan sonra bir de web sitesinde kredi kartı bilgilerinizi isteyecek. Bu gibi bir siteye nasıl güvenebilirsiniz de e, kredi kartı bilgilerinizi verebilirsiniz. Abi kayıt sitesinde dahi üç dört tane reklam var. Böyle bir web sitesi, böyle bir altyapı kesinlikle olamaz. Ben açıkçası bu web sitesine hiç güvenmedim. Eğer ki yine de e, alışveriş yapmak istiyorsanız, ben kesinlikle buradan alışveriş yapacağım düşüncesindeyseniz e, yapmanız gereken bir ininal kart çıkartmak. İninal kartla alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Ama ben tekrar etmek istiyorum. Açıkçası bu web sitesine hiç ama hiç güvenemedim. Ee, yine de son karar sizin. Söylediğim gibi S S L sertifikası var fakat S S L sertifikaları artık yirmi otuz liraya alınabiliyor. Bunun için buraya güvenmemeniz gerekiyor. İşte burada bağlantı güvenli dediği için güvenmemeniz gerekiyor. beş T L'lik sadece kitaplar var. Bunun dışında herhangi bir şeyin olduğunu göremedim. Ee, birçok Google AdSense reklamı var. Bu reklamlar genellikle alışveriş sitelerinde olmaması gereken bir şey. Bunun dışında aşağı bölümde sosyal medya hesaplarının hiçbirisi tanımlanmamış ve çoğu yazılan yazılar kopyala yapıştır olan yazılardır. Bundan dolayı eğer ki gerçekten bir alışveriş yapmak istiyorsanız bu web sitesi son seçeneğiniz olsun. Hatta bu web sitesini aklınızdan çıkarın, bir köşeye atın. Bütün bilgilerinizi alıp ileride kaybolacak bir site diye düşünüyorum. Hemen şöyle Alexa değerine bakalım. Zaten bu da pek yüksek olduğu sayılamaz. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, e, ısrarla bu web sitesini istiyorsunuz. Ben de bugün bu web sitesi e, güvenilir mi güvenilir değil mi? Zaten kendi bilgilerime güvenip girmedim ama böyle genel bir bakış yaptık. Genel bir bakış yaptık. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Eğer ki videomuzu beğendiyseniz videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız bizler için yeterlidir. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.